Bugün dokuz ile bölünebilme nedir, nasıl hesaplanır ve birkaç örnek yapacağız. dokuz ile bölünebilmenin kuralı üçün kuralına benziyor. Öncelikle tüm rakamları topluyoruz. Rakamları toplamı dokuzun katı ise tam bölünür, kalan sıfırdır. Rakamları toplamı dokuzun katı değilse kalanlı bölünür. Kalanı bulmayı da örnekler üzerinde göstereceğim. iki yüz otuz dört sayısıyla başlayalım arkadaşlar. Önce rakamlarını topluyorum. iki artı üç beş, dört daha dokuz. Rakamları toplamı dokuzdur. Tam bölünür, kalan yok. üç yüz elli dört sayısında rakamları toplarsam üç artı beş sekiz, sekiz artı dört on iki. Rakamları toplamı on iki. Kalanı nasıl buluyoruz? on ikiden küçük olan dokuzun ilk katı dokuzdur. dokuz ile on iki arasında üç fark vardır. Kalan üçtür. üç bin dört yüz elli iki sayısında üç artı dört yedi, beş daha on iki, iki daha on dört. Rakamları toplamı on dörttür. on dörtten küçük olan ilk katımız dokuzdur. dokuz ile on dört arasında beş fark vardır. Kalan beş. altı bin beş yüz doksan yedi sayısı altı beş on bir, dokuz daha yirmi, yedi daha yirmi yedi, yirmi yedi dokuzun tam katıdır, üç katıdır. Böyle büyük sayılarda da yine üçte kullandığımız kuralı kullanacağız. Önce dokuz ve toplamları dokuz olan sayıları eleyeceğiz. Burada üç tane üç var. Toplarsam dokuz yapar, gitti. Şuradaki dokuz da gitti. Onun dışında dört artı beş var, o da gitti. O da dokuz yapar. altı artı üç var, o da gitti. Kalan sayılarımız iki ve sekiz. iki ile sekizi toplarsam on yapar. ondan küçük dokuzun katı dokuzun kendisidir. dokuz ile on arasında da bir artar. Bilgiyi faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir Garip Matematikçi kanalımıza bekleriz. Bir dahaki kısa bilgide görüşürüz.